Ne sorayım? Aynı şeyi sorayım.
Geçen yıl iş yeri kapanan esnaflarımıza seyyanen 750 TL kira yardımı yapmıştık. Ayrıca mevcut belediye kiracılarından da 3 ay süreyle kira almamıştık. Gene bu yılda aynı şekilde Gülşehir Belediyesi olarak esnafımızın yanındayız. Felsefemiz insan yaşasın ki devlet yaşasın, esnafımız yaşasın ki belediyemiz yaşasın, ilçemiz yaşasın. Bu senede iş yeri kapanan kahvehane işletmelerine aylık iş yerleri kapalı kaldığı sürece 1000 TL nakdi yardım yapacağız. Gene aynı şekilde belediye kiracılarından 3 ay süreyle kira erteleme söz konusu. Ayrıca da mevcut kiracılarımıza bu yıl içerisinde herhangi bir kira zammı yapmayacağız. Esnafımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi pandemi süreci zorlu bir süreç. Hem esnafımızla, vatandaşımızla hep beraber inşallah bu zorlukları milletçe aşmak istiyoruz. Geçen yıl 50 esnafımıza destek olduk. Bu yıl da tabii geçen sene gibi değil biliyorsunuz. Geçen yıl berber işletmeleri, daha farklı işletmeler kapanmıştı. Bu sene sadece hükümetimizin aldığı karar gereği sadece kahvehane işletmeleri kapalı. Eğer başkaca da iş yerlerinin kapatılmasına karar verilirse, ki beklemiyoruz böyle bir şey ama öyle bir şey olacak olursa da o esnaflarımıza da aynı şekilde aynı destekten faydalanmalarını sağlayacağız.